Tamam. Hayırlı günler. İsmim Sinan Özbilge. Sivas merkezde Yeni Doğan Mahallesi, Yavuz Sultan Selim Camii, Yavuz Sultan Selim Caddesi, Yavuz Sultan Selim Camii'nin karşısında ikamet etmekteyiz. Dükkanımız burası. Ayrıca sadece kornej montajı yapmakla kalmamakla birlikte rustik, stor, jaluzi, dikey perde, hastane rayı montajıyla da hizmet vermekteyiz. Şu anda yeni bir eve geldik. Yeni bir evde kornej montajı yapacağız. Kornej montajının nasıl olduğunu, nasıl ölçü alındığını size göstereceğiz. Şu anda kornej montajı, kornejimizi monte etmek için kornejin nasıl ölçü alındığını göstereceğiz. Kornej ölçüsü almak için karşı duvardan bu tarafa ölçü alıyoruz. Karşı duvardan bu tarafa ölçü aldığımızda ölçümüz 2.90. Ama 2.90 ama yer ve tavan ölçüsü değişebiliyor. Yer ve tavan ölçüsü değiştiğinde ölçümüzü tavandan alıyoruz. Tavandan alma şeklimiz böyle. Tavandan alınca da şöyle tavana dayıyoruz. Tavana dayıyoruz. Duvarımızın 0'a 0'ı şu anda bakın 2.89 oldu. 2.89 ama biz perde payı bırakmak için biz bunu 2.87 kesiyoruz. Yani kornejimiz 2.87 kesiyor. İşte kornejimizin montajını yapınca en ilk başta zorlandığımız yerlerden bir tanesi ilk tutturmak. Bundan sonra zaten korneji isteseniz de düşüremezsiniz. Şimdi kornejimizi sağlamlaştırmak, sarkma ve düşmelerini önlemek için 50 santimde 60 santimde bir tüpel atacağız.
Ben montaj yapınca kullandığımda bu çivili dübeli bizim İstanbul'da Özgür abimiz var. O üretiyor. Ben iki tane çivi kullanıyorum. Bu Özgür abimizin kullandığı çivinin Özgür abimizin bu kullandığı çivinin aynısı bizim evimizde 13 senedir ne düştü ne kırıldı. Böylece duruyor. Bu yaptığım ikinci kullandığım çiviyi de bizim İstanbul'da Mehmet abimiz üretiyor. Mehmet abimizin kullandığı çivili kornej dübeni de överek kullanıyorum. Niye? Niçin? Çünkü sağlam, kırılmıyor. Efendime söyleyeyim, bırakmıyor. İçeride güzel bir şişirme yapıyor. Bu yüzden ben Mehmet abiyle Özgür abinin dübelini sürekli sıkça kullanıyorum. Hatta kolay kolay başka bir dübel de kullanmıyorum. Şuradaki boşluktan mesela. Böylece müşterimizin oturma odasının dörtlü kornej isteği doğrultusunda montajını bitirdik. Şu anda müşterimizin çocuk odası bölümündeyiz. Çocuk odası bölümünün kornejleri üçlü olacaktı. Üçlü yapacağız ama çocuk odası bölümü dönüşlü olacak. Dönüşte dikkat etmemiz gereken birkaç nokta var. Şöyle ki, dönüşlü yerde ilk yapacağımız şey dönüşü takmak olacaktır. İlk yapacağımız şey dönüşü takmak ama müşteri çocuk odasına stor yaptırır diye, stor yaptırır düşüncesiyle adlanır. Arkasında biz en az 7 santim, yani şu kısımda 7 santim boşluk bırakmak mecburundayız. Niçin? Çünkü bu adam evine bir defa korniş taktırıyor.
Bir defa kornej taktı, ikide bir zırt pırt kornejci, işte usta falan çağırmak, bulmak durumunda kalmasın diye bir işimizi bu şekilde, yani arkada geri tarafta boşluk bırakarak yapmak mecburundayız. Şu anda üçlü kornejimizin montajına başlıyoruz. Burada üçlü kornejimizin montajında dikkat edeceğimiz dönüşe tam manasıyla hiç boşluk kalmadan oturtturmak. Niçin? Yine daha demin söylediğim gibi biz buraya bir defa geliyoruz ama müşteri bunu sadece bir sefer kullanıyor. Bir ev alıyor ve bunu ömür boyu neredeyse kullanıyor. Ben bir defa takacağım ama adam bunu her gün kullanacak. Kullandığı zaman sorunsuz şıkır şıkır çalışması ve perdelerin takılmaması için kornejimize dönüşe tam manasıyla oturtturmamız gerekiyor. Özgür abimizin düpeli böyle güzel tutuyor. Mehmet abimizin düpeli de böyle güzel tutuyor. Şimdi dönüşümüzün diğer tarafını yapıyoruz. Diğer tarafını yaparken yine dikkat etmemiz gereken nokta kornejimizi dönüşü tam manasıyla oturtmak. Şu anda tam manasıyla oturdu. Dediğim gibi biz bir defa montaj yapıyoruz ama müşteri bunu her gün kullanıyor.
Şu anda müşterimizin çocuk odasının kornejleri de bitti. Şimdi de taktığımız dönüşün çalışıp çalışmadığını bir kontrol edelim. Ruletimizi taktık. Ruletimizi taktıktan sonra kontrol ediyoruz. Bakın şıkır şıkır güzelce çalışıyor. Bunun böyle şıkır şıkır çalışmasının sebebi kornejin tam manasıyla, kornejle dönüşün tam manasıyla oturtturulmasından. Eğer oturmasaydı çalışmazdı. Bu kadar. Şimdi şu anda müşterimizin mutfağının kornejini takmaktayız. Mutfağımızın kornej ölçüsünü alınca yine duvardan duvara alıyoruz ama şurada kombi olduğu için kombiyi baz alıyoruz. Çünkü kombiden sonra giden kornejin bir manası yok. Bir rolet perde de gitmez. Dolayısıyla buradan aldığımız ölçümüz 254.
Yine kornejimizi taklarken arkada 7 santim boşluk bulunmasına dikkat ediyoruz. Kornejimizi biz delerken PR 2970 Makita markalı kredi delici elektrikli el aleti kullanıyoruz. Makinemizin ucuna 6 milim kalınlığında 110 milim uzunluğunda SDS Plus markalı matkap ucu takıyoruz. Şu anda mutfağımızın da kornejini bitirmiş. Şimdi müşterimizin yatak odasındayız. Müşterimizin isteği yatak odasındaki kornejin üçlü olmasıydı. Şimdi ölçümüzü alıyoruz. 313 gelir. 2 santim kısası 311 yapar.
Kornizlerimiz 3 metreden uzun olduğu zaman şöyle bir yöntemle kornizimizi alıyoruz. Peteğin üstüne koyuyoruz. Tutmuyor falan kesinlikle gerek yoktur. Yine arkadaki stor payına dikkat ediyoruz. Müşterimizin yatak odasında, şu anda müşterimizin salonundayız. Müşterimizin salonunun kornizinin 4 olması gerekiyor. Şimdi ölçümüzü alalım. Şu anda buradaki ölçümüz 413. Yani biz bunu 411'e keseceğiz.
Burada tavanda çivi çıktığı için kornejimizin daha özür dilerim. Tüpelimizin boyunu sadece 1 santim kısaltıyoruz. Şu anda salonumuzun kornejinin montajını bitirmiş durumdayız. Daha doğrusu evin tamamen bütün kornejlerini bitirdik. Şimdi şurada bir noktaya değinmek istiyorum. Kornejimizi takınca biz genelde perdenin boşluğunu sağ taraftan bırakıyoruz. Çünkü Türk milletinin geneli sağ elini kullanıyor, sağdan kolay takılıyor diye sağ taraftan boşluk bırakıyoruz. Ayrıca bazı şeylerde bizde mesela bu kornejlerin finalleri var. Yani perde çıkmasın diye bir siyah beyaz renkli bir aparatımız var. Ama beyaz aparat taktığımız zaman bizim sağ tarafta 10 santim boşluk koymamız gerekiyor. Ama biz bu 10 santim boşluk bize şöyle bir zarar oluyor. Bize derken müşteriye şöyle bir zarar oluyor. Müşteri evine işte oturma odasına yahut salona ya da yatak odasına kanat yaptırdığı zaman kanatlar duvardan duvara oluyor. Genişliği 70 santim oluyor ve yere kadar oluyor. Dolayısıyla duvarda şimdi şöyle bir 10 santimlik boşluk olduğu zaman müşteri bunu da kabul etmiyor. Ama finalde 10 santim boşluktan aşağı takılmıyor. Dolayısıyla en iyisi böyle bu şekilde bırakıyoruz. Hem müşteriye masraf, ek masraf çıkmıyor. Ayrıca da final ve perdeleri kilitlemek için de final düğmesi dediğimiz bir aparatınız var. O aparatta perdeleri güzellikle müşteriniz kilitliyor. Hayırlı olsun diyoruz. Yaptığımız işe, kullandığımız malzemeye ayrıca 3 yıl garanti veriyoruz. İki kardeşiz, iki kardeş olarak çalışıyoruz. Rustik, stor, zebra, jaluzi, dikey perde ve hastane rayı montajlarında görüşmek dileğiyle. Ayrıca Sivas merkezde ikamet ediyoruz ama şehirler arası, uluslararası kornej montajına gidiyoruz. Size bir telefon kadar yakınız.